Büyük Plan kanalından selamlar. Menşei belirsiz İHA sürüleri, Avrupa başkentlerindeki havalimanlarını felç ediyor. Münih'te uçuşları durduran dronların hangi ülkeye ait olduğu belirlenemedi. Gizemli bir güç, Avrupa'nın en işlek havalimanlarını istediği zaman kilitliyor. Avrupa'da artan hibrit tehdit endişeleri tavan yaptı. Litvanya'da patlayıcı yüklü drone tespiti, Danimarka havalimanlarını esrarengiz dronelerin sarması, Norveç'te hava sahasının kapatılmasına yol açan drone olayları ve Münih'te uçuşların durmasıyla ilginç olaylar peş peşe yaşanıyor. Hava trafiğinin felç olduğu Avrupa'da son esrarengiz drone vakası Almanya'yı bir kez daha alarma geçirdi. Münih Havalimanı, Perşembe gecesi tanımlanamayan dronelar nedeniyle tam 7 saatliğine uçuşa kapatıldı. Cuma sabahı yeniden açılan havalimanı, akşam saatlerinde ikinci dalga drone gözlemleri üzerine tekrar kapatıldı. Havalimanı yönetimi, Alman Hava Trafik Kontrol Merkezi'nin onaylanmamış drone gözlemleri uyarısı sonrası operasyonları durdurduklarını açıkladı. Havalimanı sözcüsü, drone tespit edildiğinde yolcu güvenliği önceliktir, diyerek güvenlik protokollerinin devreye sokulduğunu belirtti. Münih'teki bu son olay, Avrupa genelinde belirsizliği artıran bir dizi drone ihlalinin son halkasını oluşturuyor. İtalyan AP üyesi Salvatore De Meo, söz konusu saldırıların arkasında Rusya'nın siyasi mesaj verme niyetinin olabileceğini savunarak, belirli askeri hedefler yok, daha çok siyasi semboller hedef alınıyor dedi. Estonyalı vekil Riho Terras ise, Avrupa'nın drone savunmasını endişe verici ölçüde yetersiz olarak nitelendirdi. NATO'nun barış zamanı reflekslerinin zayıf olduğunu vurgulayan Terras, ucuz dronları pahalı füzelerle durduramayız dedi. Eylül ayı, Avrupa hava sahasında peş peşe yaşanan ihlallerle geçti. En az 10 Avrupa ülkesinde görülen gizemli dronlar adeta NATO ve AB ülkelerinin olası drone savaşına hazırlık seviyesini test etti. Benzer olaylar Amerika Birleşik Devletleri'nde de yaşanıyor. Pentagon, geçtiğimiz yıl Virginia'daki Langley hava üssü üzerinde 17 gün boyunca görülen tanımlanamayan drone sürüsünü hala tespit edemedi. Amerikan askeri yetkililer, bu araçların çim biçme makinesi sesi çıkaran, yüksek hızlı ve organize bir biçimde uçan drone filosu olduğunu bildirmişti.